Evet efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda Washington DC tarafındayım. Burası Alexandria Waterfront diye geçiyor arkadaşlar. Size bugün neden bahsedeceğim bu videomda? Sizin karşılaşacağınız nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Çok güzel müzik sesi geliyor bu arada. Bahsedeceğim şey bu, bir tane Amerika'da YouTuber var. Bazılarınızın çok sevdiği, belki beni topa tutacağı, onun hakkında konuştuğum için bir YouTuber kendisi. İsmini tam bilmesem de Fit Traveler denilen bir çocuk, bir arkadaş, bir kardeşimiz. Ben ona yazdım, cevap vermedi bana. Biraz yoğun herhalde. Ondan bahsedeceğim. Çok fit olmasa da kendini Fit Traveler diye adlandıran bu kardeşten bahsedeceğim. İyi seyirler diliyorum efendim. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşı biraz inceledim. Açıkçası biliyorsunuz inceleme videoları da yapmıştım geçtiğimiz haftalarda. Bazı Amerikalı YouTuber'ları burada inceledim kanalımızda. Şimdi açıkçası çok fazla incelenecek videosu var mı diye baktım. Çok olmadığı için de kendisini incelemeye ya da o ne diyorlar tepki videosu yapmaya çok <laughs> layık görmedim tabiri caizse. Güzel bir arkadaş, çalışkan bir arkadaş. Kendisini tebrik ediyorum. Şimdi yiğidi öldür ama hakkını yeme tabiriyle onun da hakkını yemeyelim. Çalışıyor, bayağı çalışkan. Ama benim gözlemlediğim, biraz daha gördüğüm kısım açıkçası kendisinde kaostan faydalanıyor. Kaostan yararlanan bir arkadaş. Ne diyorlar buna? Kaostan çıkarcılık mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar herhalde, değil mi? Kaostan beslenen bir insan. Hah. Bu. Yani ilk başta gördüm o sıçramasını, Hayrettin'in videosuna tepki videosu çekmiş arkadaş. Gördüm onu yani. Neymiş bu homeless videosu falan vardı Los Angeles'ta. Ona bayağı yarmış, yardırmış, işte vermiş, veriştirmiş arkadaşımız. Daha sonrasında zaten Hayrettin de ona karşı bir video, cevap videosu çekiyor. Onun karşısında da yüz binlerce kişi artık ulan kim bu adam diye merak ediyorlar. Bir de tarzını, yaşadığı hayatı belki merak edenler falan öyle bir takibe almışlar arkadaşımızı. Saygı duyuyorum. Bir de kendi tabiriyle kemik kitle, kitle değil düzeltiyorum. Kemik kitle dediği bir kadro var arkadaşlar. Bir arkadaş grubu veya onu takip eden, onu sevenler var. Sürekli de bunlara böyle bir tabiri caizse onlar benim canım, onlar benim ciğerim, hani ileriye yatırım yaparcasına öyle hissettim ben en azından. Hani ileride ne olur ne olmaz onlar cepte dursun modunda davranan bir kardeşimiz açıkçası. Şu anda ne iş yaptığını tam olarak bilmiyorum. Amazon'la falan uğraşıyor, bir şeyler yapıyor kendisi. Ama takdir ediyorum buraya bu yaşta gelip ayakta duran ve kendisini bir şekilde bir yerlere getirmiş olan bu kardeşimi tebrik ediyorum. Ama bu kaostan faydalanan, kaostan nemalanan bu arkadaşımızın yani bu huyunu da çok fazla takdir etmiyorum açıkçası. Şimdi de Ege Fitness'a yardırmış. Oradan Anıl kardeşime bir şeyler söylüyor. Öyle hani başlıklar, o thumbnail biraz da veya işte clickbait dediğimiz olaylar var ya, tıklanma almak için ben bunu görüyorum. Ne söylersen söyle.
Bunlara işte tepki videosu çekeceğim adı altında. Bir de neyi kullanıyor? İşte Sedat Peker'in başlıklarını alıyor. İşte bugün Sedat Peker gibi sesleniyorum size bilmem ne falan havalarında. Yani bunların hepsi açıkçası bana söylediğinin biraz tersini gösteriyor. Niye? Çünkü Ege bu işi, Ege Fitness dediğimiz kardeşimiz bu işi kendisi iş olarak yapıyor olabilir. Değil mi? YouTube'u. Kendisi de diyor ki Ege sen şunu yapıyorsun, sen tamamen paracısın, şusun busun bilmem ne yapıyor. Kendisi de ne diyor? Sedat Peker diyor, Ege Fitness diyor, Hayrettin diyor, bilmem kim diyor. İşte böyle hani başkalarının başlığını kullanarak biraz da takipçi kasma diyorlar ya buna, hani abone kasma tabiri caizse. Hayrettin'e bu kadar yardırmasaydın sen bu kadar sıçrama yapar mıydın, bu bir. Ya da işte hakikaten insanlar seni yaptığın videolardan dolayı böyle ne kadar takip ederdi? O da bir soru işareti. Fit diyorsun kendine kardeşim. O zaman ben sana meydan okuyorum. Gel benle sağ ya da sol kolla bir bilek güreşi yap görelim. Ya da gel beraber bir idman atalım. Benim yaşım senden belki 10-15 yaş fazladır. Sana yine meydan okuyorum. Bilmiyorum tam yaşını ama varsa cesaretin. Bu arada kolum yandı. O yüzden hani merak eden olursa kolum yandığı için bunu takıyorum. Öyle hava olsun diye değil yani. Hava da olabilir canım yani bu kıyafet benim tercihim sonuçta. Velhasılı kelam varsa ben Boston'a geldim geçen gün, sana da yazdım. Eğer vallahi hani böyle bir yüreğin varsa tabiri caizse kardeşim gel bir şeyler içelim. Oturalım biraz muhabbet edelim. Bir bilek güreşi atalım seninle. Ya da çok iyi olduğun başka bir konu da olabilir. Onunla alakalı bir görüşelim. Bak sana meydan okuma değil bu. Hani yanlış anlama beni. Takdir ettiğim birçok konu var. Ama tabiri caizse dönüş yapmaman biraz üzdü beni. Niye diyeceksin? Kardeşim tam olarak ne olduğunu çözemedim o yüzden. Tamam mı? Ya görmemezlikten geliyorsun, ya işine gelmiyor, ya da belli bir takipçisi mi olması gerekiyor bu insanlara falan. Hani öyleyse de o zaman Instagram'da benim de seninle muhatap olmamam gerekiyor falan filan gibi bir şey geliyor aklıma. Yine söylüyorum, takdir ediyorum seni. Amerika'da tek başına ayakta duran bir adamsın. Mükemmel. Bak mükemmel. Ama başkalarının sırtından geçinerek böyle abone kasmalar, bilmem neler, o başlıklarla hareket etmeler falan bana çok yakışık alır bir şey mi bilmiyorum. Şimdi diyeceksin ki kardeşim madem öyle sen niye başkalarına tepki videoları çekiyorsun? Bak tepki videosu başka bir şey. Anladın mı? Yani ne demek istiyorum? Ya ben çıkıp da ulan şu böyle yaptı, bu böyle yaptı demiyorum bak. Bizimkisi tepki videosu. O başka bir şey. Sen ne yapıyorsun? İşte bak bu kesinlikle yanlış bir şey söylüyor kardeşim. Bak sana meydan okuyorum. Ege Fitness. Burada her şeyi açıklıyorum falan filan. O biraz ne bileyim ya. Adam belki de aranızda anlaşmış olduğunuz bir şey de olabilir bu arada. Tabiri caizse. O da olabilir ha. Değil mi? Bak ben bunu hiç düşünmedim ha. Belki aralarında bir şey anlaştılar bunlar. Değil mi? Öyle bir şey olabilir yani. Neyse kardeşim, bilek güreşi yapmak istiyorsan bak kolum yandı. Bileğim bu kadarcık benim. Şu kadar bileğim var. Eğer dilersen sol da bu kadar. Böyle şurayı göstermeyeyim. <laughs> Varsa böyle hani fitsen, traveler'san gel beraber bir berber <laughs> yok o da gel bir berber.
Şaka bir yana. Kardeşim benim en kısa zamanda görüşmeyi isterim. Ama bu dostça bir görüşme olsun rica edeceğim. Eğer dilersen, yok görüşmem kardeşim dersen ona da canıma minnet, başım gözümle derler ya tabiri caizse. Ama ben gelirim dilediğin yere. Sen de gelirsen seni de misafir ederim çok büyük keyifle. Haberin olsun. Fit Traveler sana sesleniyorum kardeşim. Bırak bu ayakları.
Ya bunları bırakın artık ya.
Gizlenen.
<laughs> Onun gibi konuşuyorum. Tamam. Senin geçmişini de biliyoruz biz <laughs> falan diye. Ya şey yapmak çok kolay. Hani başkaları hakkında atıp tutmak çok kolay. O yüzden böyle bir video çekmek istedim açıkçası. Ama sana söz hakkı doğdu burada. Delikanlı gibi gel gidelim beraber. Hakikaten bir bilek güreşi yapalım. Bak Ege'ler falan yapıyor. Onlarla da yapayım ben hatta. Onlara da meydan okuyorum ya. Var mı yani? Bu kadar basit. Gelin arkadaşlar. Amerika'daki bütün YouTuber'lara sesleniyorum o zaman buradan. Bütün hepsine. Varsa cesaretiniz. Bakın tehdit etmiyorum. Bunu çok altını çizerek söylüyorum. Ben gayet sportif ve centilmence bir maç teklif ediyorum size. Gelin birlikte bilek güreşi yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Var mı cesaretiniz? Varsa cesaretiniz, ben istediğiniz yere gelmeye hazırım. Siz de gelmek isterseniz Philadelphia'ya gelin. E-mail'imden bana e-mail'den ulaşın ya da Instagram'dan ulaşın. Bir şekilde bana ulaşın. Bekliyorum başım gözüm üstüne ya da ben geleyim bir görüşelim. Tamam mı? Bunlar kimler? En başta Fit Traveler, Ege Fitness, Okan kardeşim, efendime söyleyeyim Gökhan, Gökhan Öner. Başka kimler vardı? Anıl kardeşim, Tutku. Ondan sonracığıma başka kimler vardı? Kaliforniya'da var birkaç tane. Hepinize arkadaşlar buradan selamlarımı iletiyorum. Varsa benimle kozunuzu paylaşın falan <laughs> diyorum. Yok yok. Buluşalım bakalım, bir bilek güreşi turnuvası yapalım. Ne dersiniz? Yapalım. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Görüşürüz en kısa zamanda arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayınız. Ve görmek istediğiniz, Amerika ile ilgili görmek istediğiniz videoları da lütfen aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bizim de bu arada kemik kitle değil de has kadro mu öyle bir şey diyorlar. Arkadaşlar bayağı bir Telegram'da olsun Instagram'da bayağı bir şeyler var. Katılımlar var. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.